Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Peak oynuyoruz. Oyuna hakimsinizdir. Oyunun konusu uçak kazasından sonra dağda mahsur kalan 4 kişi ve hayatta kalmaya çalışacağız. Oyun içindeki repliklerimizi ya da oyun içindeki dönen muhabbetlerimizi beğenir. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Bu serinin devamı gelir muhtemelen. Bizim sevdiğimiz oyun tarzlarından bir tanesi. Gelin birlikte oyuna bir geçelim. Neler olacak bir görelim.
Tırmanıyor. Aa ben de tırmandım.
Niye çıkmıyor lan? Aha.
Aa düşüyor.
Aa! Ya.
Aha çıktım.
Neyle?
Nereye çıktın lan?
Space'ine tırmanıyorsun.
Spacı.
Space'ine tırman.
Spacı?
Oğlum space'e basıyorum, uçuyorum ben yine.
Tam ucuna gelince öne doğru.
Olmuyor albay.
Aa bunlar <laughs>
Tutsana oğlum elimden, ne gülüyorsun ama?
yapabilir. Nasıl tutacağım elinden?
Aa!
Ha, mouse tırmanma. Gel gel Ayaz. Duvardan tırman.
Ha gelebildim mi ben?
Geldi.
Gelemedim sandım ya.
Daha kolay lan.
Bir saat <laughs> ses oldu.
Ha, stamina lazım tırmanmak için Ayaz, dur.
Evet yetmiyor.
Aa düşüyorum. Düşüyorum.
Neyse, Merve geldi mi siz?
Hayır.
Geldim geldim. Dişlek mi olsun? Bu da
Pasaportuna bakayım, sen Merve misin?
Dur seni yiteyim dur. Dur.
bu da.
Ha, tamam.
Tuttum seni.
<laughs> Yan yan bakıyor ya.
Hadi gidelim.
Tamam.
Bir dakika.
Boyun tutmuş.
Dişlek olacağım. Dişlek ol. Dişlek mi olayım böyle mi olayım? Bak bu mu? Şu an beni görüyor musun?
Bakıyorum ben.
Bu mu? Bu mu?
Bu çok.
Pasaportu çek ağzından.
Bu.
Göremiyor musunuz böyle?
Bu böyle.
E, dişlek olmayayım mı?
Bakayım. <laughs>
<laughs> Dişlek olabilirim.
Gelin arkadaşlar. Aa, kendimi gördüm.
Gidelim. Aha, aynaya çarptım oğlum.
<laughs>
Aa ben ne? Oğlum ben çok fenayım lan.
Aa çok iyi.
Tam hevale benzemişim ha.
Benim duruşa bak. Saldıracak gibiyim. Nasıl yapıyorum? Ay.
Oğlum karakterim de
Uaa! Ne ara düştük biz? <laughs>
Ben yaptım yanlışlıkla.
Ne ara düş?
Size sormadan şey yaptım. Özür dilerim. Biletimi okuttum.
Bir şey buldum.
Ben de bir şey buldum.
Aa senin çantan var.
Çantanıza atın bulduklarınızı.
Uçakta bir şey var mı acaba?
Bulduklarınızı çantanıza atın.
Çantanı koymuş.
Bunu daha mı çıkartayım?
Ayaz gaz lambasını al.
Evet, ben çıkarım.
Al, senin olsun o zaman bu.
Ay.
<laughs> Veremiyorum. Veremiyorum, veremiyorum.
<laughs>
Pusulayı kim iyi pusulada pusulayı alsın.
Ver.
Diyor ki tırmanmak için diyor mouse kullan diyor. Sprint diyor, okey.
Ben buradan okuyabiliyorum. Aa çok iyi.
Enter diyor, vault diyor, space air ha, anlamadım. Yine anlamadım. Ha, birbirimizi sağ tıkla tutuyormuşuz, onu anladım.
Eli
CTRL ile birbirimizi taşıyoruz, onu anladım. Yaralı olduğunda anlamadım.
ne oluyor ne oluyor?
Çanta şeyini vermişim.
Oğlum söylediğim bütün infolar yanlış kanka.
Bu arada <laughs> harbiden.
<laughs>
Ha taşıyor,
<laughs>
Doğrusunu söyleyin oğlum.
taşıyor bu arada.
Doğrusunu söyleyin oğlum, bilmiyorum. Hadi bir gidelim ya.
Bir de kaldırıyoruz.
Isı bir... Aa!
Aa,
Aa, ne yaptık
Aa,
aa ne oluyor?
lan?
Oğlum basmayın lan. <laughs> Ne bileyim.
Bu neymiş lan?
Dinozor şeyi galiba.
Daha başlamadan.
yapma yapma, al bak, basma onu.
Ayrılma ayrılma.
Karşıya doğru gidecekmişiz.
Sürüden ayrılan kurt yer Merve.
Şu tepeye mi? Yasir şu tepeye mi çıkacağız?
Galiba o tepe.
Sanırım evet.
Ha.
CT'ye basıp diğerini oyun üzerine çıkarın. Tekrar CT'ye basınca yukarı fırlatıyor. Okey. Aa valiz var. Bu ne?
Ne var içinde?
Şeker. Yer misiniz?
Ben yerim. Kan şekerim düştü vallahi. Versene oğlum.
Yedim galiba.
Kendin mi yedin? <laughs> Ya oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Ya bir de şeker vermedin ya.
Oğlum jelibondu lan ha.
Arkadaşlar ağaçlardan. Aa, ağaçlardan yemek alabiliyormuşuz.
Nasıl tırmanıyorduk? Ha.
Sağ sol tik mi tırmanma?
Yasir hırsız gibi tırmanır Yasir, merak etme.
Yo, basılı tutuyoruz. Arkadaşlar kokonat.
Yasir orada koko yok.
Kokonat.
Yasir diğerinde kokonat.
Kokonat. Aldım ben.
Yasir diyorum.
Çok güzel tırmandım.
Bunu nasıl fırlatıyorduk? Nasıl kırıyoruz? Nasıl fırlatıyoruz?
Kokonat şurada işte.
Elimde elimde.
Ver bakayım.
Ama nasıl fırlatıyoruz? Ha, pardon.
Y Y E'ye bas.
Hayır hayır. Aha kırdım. Hadi.
Aa! Düştüm.
Bana ver, benim o. <laughs>
Helal et yiyorum.
Ah.
Evet abi, benimki nerede? İki parçaya ayrılmıştı o.
Al al hadi al.
Bunu nasıl yiyeceğiz? Nasıl kıracağız?
Ben çıkarım alırım.
Al al.
Ben
Lan attım nereye gitti bilmiyorum.
Sivas'ın köylerinde büyümüş kız olarak.
Yasir kır onu.
Fırlatıyorsun Q'yla. Aa!
Q'yle fırlat.
Ya acıktım.
Bak izle nasıl kırıyorum.
Bana.
Bak kırdım. Yiyin. Al bismillah. Bu hayvan burada aç.
Bak ben de kırdım. Gelin yiyin.
Oh, hadi gidelim.
Ya albay ne pis boğazlık yapıyor.
Bir de şey var.
İki tane yedin oğlum ya.
Birbirimize yedirtebilir.
Al al.
Hadi gidelim.
<laughs> Verdim al.
Bana ver, bana ver. Bana ver.
Ben hiç yemedim ya. Suyunu da içeceğim.
Bana ver. Benimkini yedin sen.
Oh.
Ya.
Ben verdim attım seninkini. Şimdi
Arkadaşlar haydi bu hayattan kurtulmamız lazım.
Hayır.
Ayıp.
sağdan mı soldan mı?
Evet evet bu arada. Az önce onu şey yaptım.
Kardeşim gönül solu ister ama sağ mecburi gibi.
Pusulaya bakıyorum.
Aa kokonat kokonat kokonat.
Düz devam edebiliriz. Nereden tırmanıyoruz?
Valla bir... Aa, şurada da çanta var sağda bak.
<laughs> Aa şeker alın yalayın.
Galiba
Hayat sen seversin yalamayı.
geldim. Ah.
<laughs>
Aa burada ip. Aa bir şeyler var.
Yam yam.
Bu ne? Aa kanca.
Ne var?
Lan gidiyor, kanca gidiyor.
O işte.
Aha, benim ışığım.
Kanca aldınız mı hepiniz buradan?
Ben aldım.
Hani lan?
Kancayı duvara çakıyoruz. İp bulursak çok güzel olur. İp bulalım.
Bir tane kanca var.
Ben aslında
Heh.
Kancam şunu alın.
yok.
Kitabı alın ya, kitap çünkü.
Bende var. Ben.
İnsanlardan izledim ya, o yüzden bazı şeyleri biliyorum insanlar oynarken izlediğim için.
Bunların
Ama düzeltmeyin siz kendiniz şey yok.
şimdi yukarıya mı çıkacağız biz?
Aa elma. Aa ben bununla ilgili bir şey biliyorum.
Gelin gelin.
Yasin abi gelsene mi? Yasin abi.
Yukarı heh, gel.
Tamam.
Oha elma. Yasaklı elma mı bu? Nereye gitti?
Evet.
Bana mı yedirdin?
Evet. <laughs> Ya ben yemişim yanlışlıkla, sana yedirmemişim.
Aha. Ya.
Zehirlendim. Zehirlendim.
Ya Allah işte Allah.
Kokonat bulmalıyım. <laughs>
<laughs>
Ya.
Kaldın mı lan? <laughs>
Kancayı soktuk.
İyi de kancaya ip lazım değil mi?
Aa!
Tutun.
İp bulamadık mı biz? Ne?
Ha, tutundum ben.
Ha. Neyle tutunuyorsun?
Aynen.
Ayaz bırak, devam et.
Neyle neyle? Eyle mi? Aa, tuttum.
Bırak, düşüyor. <laughs> Devam et.
Benim canım azaldı ya. Zehri yedim yanlışlıkla.
Aha çıktım.
Ben de çıktım. Gel.
Geliyorsunuz mu? O kancayı oradan nasıl alacağız?
Birbirimizi tutup çekebiliyoruz bak, yardım edelim onlara.
Bu neyle alıyorum geri?
Alamıyor. Alamıyor.
Allah. Tutun beni.
Gel
Tut.
tut çektim.
Albay tut elimi.
Çekebiliyoruz.
Tut elimi.
Aa! Aba!
Buradan gidelim.
Abo. Aha, oğlum sallanıyor lan.
Çene çıkar koy yere. Malzemeleri.
Sallanıyor oğlum, merdiven sallanıyor.
Aba!
Ayaz senin yapacağın işe sıçacak.
Beni Aba! Biz geri aşağıdayız. Yasin abi ne yaptın?
Şu kancayı almam lazım. Bırakamam orada.
<laughs>
Alamıyoruz, alamıyoruz.
O zaman devam et.
Yemin ederim alamıyoruz.
Başka çıkış bulalım. Gelin.
Biz iyi tırmandık. Kanca da kaldı orada.
Kanca kaldı ya.
Ah ah ah, ne oluyor oğlum?
İğne battı bana.
Ya ben sürekli düşüyorum burada.
Gelin gelin orası.
Oha!
<laughs> Gel. Dikene dikkat et.
Dikene dikkat edin.
Oğlum bir şey diyeceğim. Uyumamız gerekiyor mu? Uyku çıktı bende.
Benim canım çok azaldı. Evet şeyle uyuyorsun. Hangi harf? R'ye basılı tut. Bak bak bana bak. Bana bak. Bak şimdi.
Ben konuşuyorum, Albay'a anlatıyorum.
Lan gidiyor lan.
Hangisi uyuyor?
Uyumamız lazım. R R.
Ben uyudum.
R tuş.
Dur geliyorum.
Beni bırakmayın. Beni bırakmayın. Benim canım çok az.
Yeter.
Yavaş gel ha, çok kötü düşer.
<laughs>
Yukarıya doğru tırman. Yok aşağıda değil. Yukarıya.
Seni tutuyorum şu an. Hı. Aha ip. Onlar ne yapıyor orada?
Oğlum biz tırmanamadık ki. Dur bir dakika şimdi.
Bekle bekle şey yapayım de.
Ha Ayaz gel, bu mantarlara enerji veriyor Ayaz. Görmüştüm.
Yiyelim şundan.
Aa. Kalbim kırıldı.
Yasir bak kafam güzel olmasın bunu yedim diye.
Bilmiyorum. Ben attım, yemedim.
Mantar mı? En sevdiğim. Oo, bunu sofrayı yaparız.
Gel gel Halis görüyoruz burada.
Harbi mi?
Oo. <laughs>
E nereden gideceğiz biz?
Oha.
Oğlum yankı yapıyor değil mi?
Aa, valiz var.
Yankı!
<laughs>
Çikolata yer misiniz?
Oğlum harbi bir dakika dağa tırmanacağız. Nasıl tırmanacağız?
Çikolata isteyen var mı?
Yerim yerim.
Ah.
Nereye gitti? Aa, çikolatayı kendi yedi ya. Bana ver. Oha. Sanırım ölüyorum. Mantar beni zehirledi.
Ya ben sana dedim oğlum.
Galiba ben de ölüyorum.
Her bulduğumuzu yememek lazım.
E biz nereden çıkacağız? Aa, elma var.
Ya bana ver, bana ver lütfen, öleceğim.
<laughs> Aç kaldım senin.
<laughs> Öleceğim. Öleceğim ama canım çok az, çeyrek bile değil.
Yasir buraya niye indik ki biz? Dur bakayım yukarıdan gideceğim ben.
Benim yemeğe ihtiyacım var. Hayır. Bana yardım edin. Çık. Albay dur orada, beni tutacaksın sen. Bir şey yap.
Tut elimi Merve.
Tut beni. Tut, tut artık. Tut. Tutmadın ki.
Gel.
Heh, sağ, teşekkür ederim.
Kaldırdım attım.
<laughs>
Ayaz gel.
Ne buradayım ben?
Ayaz.
Köprünün oradayım.
Ayaz çıkmış ya.
Çıksana yukarıya.
Neredesiniz ki?
Şey.
Yukarı çıkıyor.
Ayaz.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Gel.
Gücüm yetmiyor.
Tut elimi.
Geldim.
Aa.
Burada yemek var mıdır? Ben açım.
Oh, mükemmel tuttu.
Gel. Tut. Gel. Sıradaki gelsin. Tut elimi.
<laughs> Yasir abi olmasa gidiyor.
Ah.
Hı.
Bu
Geri aşağı ineceğiz sanki ama.
Albayın çantasına bak, ben koydum.
Bu çanta, bu ne çantanda?
<laughs> Bırak bırak, ben koydum oyunu başı.
Dur geri bırakayım, gel.
Deniz kabuğu mu lan bu?
<laughs> Albay da hiç sorgulamıyor. Diğerine bak.
Neyi koydun?
Oyuncağı gördün mü?
Çantama.
Yok bir şey, yok yok.
Merve, çantama öyle şeyler koyabiliyorsan şu kitabı da çantama koy.
<laughs> Koyayım. Ver.
Şu an Yasir'i izliyorum. Nereye gidecek?
Ah.
Sen de koyabiliyorsun. Çantanı yere koyup koyabilirsin.
Ben koyamadım.
Yere koyman gerekiyor.
Nereye gidiyor kanka?
Ha tamam.
Gelin.
Bir tane daha bir şey koyma hakkımız var. Başka yok, hadi gidelim. Ay ben düşüyorum.
Ayaz.
Düşüyorum.
Geldim.
Tamam tamam, aldım. Tuttum. Tutamadım. Tuttum mu? Şöyle.
Aa!
Aa buradan düşüyorum. Aa.
Bunu ne yapacağız?
<laughs>
Staminam bitti, kaldım burada.
Kaldık ya.
Bir adım daha atarsam öleceğim. Düşeceğim. Aa, gidiyorum.
Yasir.
Abi ne yapacağız?
Bu kancayı sökemiyoruz mu oradan?
Hayır. Aa, gelin elma var burada.
Aa! Bana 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 bana. Ölüyorum. Nerede?
Hayır.
Yasir abi. Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyun aslında gösteriyor nereye gideceğimizi. Şurada şey var. Tırmanabileceğimiz. Bak köprü var buradan gidiyor yukarıya doğru.
Ama şu köprüyü kırdık işte. Alttaki köprü patladı. Buna nasıl çıkacağız ki?
He, okey. Tamam gel gel.
Ben gelemiyorum işte, gelemiyorum.
Aa! Seni sırtımda taşırım ben.
Çıkamıyorum.
Gel.
Aa!
Çıkamıyorum, gidiyorum.
Yok biz şuradan Hindistan cevizi çözelim.
Görüşürüz. Hayır.
Tutun ipi, tutun. Tutun ipi tut. Yo, bunu
Tutamıyorum
Kim var lan?
atacak bu.
ki.
Vazgeçtim.
İp.
Ben kokonat alalım gel.
Ha, kanca lazım. Lan ipi attım.
Kokonat yok geliyoruz biz.
İpi al Ayaz. Ayaz ipi al. Lan ip gidiyor.
Nereye gitti lan?
Ayaz. <laughs> Ayaz ipi oraya attı.
Merve solunda ip var.
Nerede lan?
Arkanda. Tam şurada baktığım yönde bak. Düz ilerle. Düz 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 düz.
Buradan buradan gelin.
Aynen ha.
Ayaz buraya çıkış bulayım size.
Hayır. Kokonat alacak staminam yok.
Biz bir kokonat yiyelim mi?
Ayaz gelin buradan tırmanın Ayaz.
Yemeği bana da staminam yok.
Ayaz.
Yasir.
Gelin buraya.
Kanka gücümüz yetmiyor ki, kokonat lazım. Evet evet fark ettim onu.
Gelin ben tutacağım sizi.
Yasir abi al beni.
Merve sen albayın üzerine çık.
Yasir abi. Al beni. Al beni.
Albayın üzerine çık CTRL ile.
Tamam.
Albay sen de CTRL'e bas.
Al ben seni aldım Yasir.
Gelin. İp nerede ip?
Sen beni al. Heh.
Ben de atayım mı ipi sana?
At ipi.
Hadi.
Dur bekle. Merve tutsun. Geç.
Aha yap.
Helal.
Bunu atamıyor muyuz?
Biz onu başka yerde kullanalım.
Dene bak.
Şurası çok uzun.
Tamam.
Yasir abi yemeğin var mı hiç?
Dur çıkayım.
Şu an yok. Tut.
Ayaz.
Tut tut elimi tut.
Düşmeyin de ben.
Ah! Niye tutmadı?
Shift'le atılım yap bak.
Abi yanlış bak.
Shift'le atılım yap sonda. Shift'e basın sonra.
Shift'e bas tutayım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Staminanız bittikten sonra shift'e basın. Hadi arkadaşlar.
Çok iyi mi Merve? Geç.
Aa.
Ayaz tut. Ayaz amına koy.
Verme.
<laughs>
Albay beni çekti, seni çıkarım.
Verme.
Ayaz çık
Kanka
Tamam ben iyiyim,
sırtıma.
kaldım.
ben iyiyim, ben iyiyim.
Çık sırtıma. CTRL'ye bas.
Çıktım.
Çık.
İyi misin?
Çıktım.
Emin misin?
Çık.
Evet.
Devam et.
Gitme fazla sen derine.
Tutsunlar seni.
Hadi. Yaptım. Yasir abi hadi. Shift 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 shift.
Bekleyin geleceğim.
Gel gel.
Son yemeğimi yedim.
<laughs> Yasir abi yemeğin var da niye bize vermiyorsun?
<laughs>
Canım yok, canım yok. Öleceğim şimdi.
Şimdi arkadaşlar buradan çıkamayız.
Oha.
Orayı ben denedim. Buradan gideceğiz mecbur.
Arkadaşlar zehirli bir şey yedim, ölüyorum.
Sen gene zehirli bir şey. Yeşiller Yasir abi öldü.
Kim öldü?
Gitme öldü.
<laughs>
Bana
Ayhan. <laughs> Bir orada bırakma, aşağıya düşer. Getir buraya. Buraya getir buraya.
<laughs> şey olan var.
Tamam taşı, ileride yemek bulacaksın.
Bir de sırtıma aldım. Hayır hayır yemek değil, şey medkit lazım. Belirli bir süre sonra ölüyor. Hemen medkit bulmalıyız.
Medkit mi? Ben aramaya gidiyorum.
Benim <laughs> bir de sordum. Sende medkit yok mu? Dur dur bir satma.
Yok.
Dön arkanı.
Yok.
Döndüm arkamı.
Senin hiçbir şeyin yok.
Albay gel albay.
Çabuk medkit bulmalıyız.
Geliyor.
Ölecek. Dayan. Bırakayım mı?
Yukarıda <laughs> kalsın. Gel ben şimdi yukarı çıkacağım, seni çekeceğim.
Öleceğim ay çok komik. Oha taşıyamıyorum. Aa, ben de öldüm.
<laughs>
Aa çıkamadım.
Ben de öldüm.
Dur ben medkit bakayım.
Bayıldım. Ben taşıyamıyorum.
Ben medkit bakıp geliyorum.
Bayılıyorum.
Çıktım.
Albay medkit bakalım. İkisi de bayıldı.
İki tane ceset.
Var mı etrafta bir şey?
Yok, çanta bakıyorum da yok.
Arkadaşlar yardım lazım. Taşırken ölüyorum, bayılıyorum ben taşıyamıyorum.
<laughs>
Taşıma taşıma, orada bekle. Medkit bulup geleceğiz.
Bırakayım.
Ben medkit bakıp geliyorum.
Arı, arı, arkada
Hayır.
Ya geldin mi? Hoş geldin. Sen uyan.
Uyandım, uyandım.
Evet, evet.
O ne?
Ben seni uyandırdım gördün mü? Bırak.
Bir şey değil ya.
Bırak dediler bana bırak.
Ne yaptın bakayım bana ben?
Ne buldun ya, ne buldun?
Arkadaşlar ben gidiyorum.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Sırtıma aldım seni taşıyorum.
Bağırma.
Ya.
<laughs> Dur bakayım.
Gördün mü? Ölünce görebiliyor musun?
Evet.
Lan canım gitti.
Güven yedim, ondan öldüm ben.
<laughs> Bir de ben de bana diyor ki bırak gel diyorlar. Ben seni taşıyorum taşıyorum bayılıyorum.
Ya ben de seni bırakmayacağım.
<laughs> Onlar.
Ya. Biz uyandık.
Ya siz beni alın, beni alın.
Ne yapacağız albay?
Ya yukarıda ne var?
Bak şurada bir köprü var, gel.
Şu yukarıya tırmanacağız.
Gel.
Bunlar niye
Yeme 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 yeme.
Gel şuradan, gel şuradan.
Ayaz. <laughs>
Aha, aha, Yasin.
Ha, uyuyun biraz, uyuyun.
Uyandım.
Uyandım ben.
Uyandırdım onu. Beni de öldürdü ama olsun.
Aha kokonat.
Lan <laughs> ne yapıyorsunuz orada?
Biz uyandık.
Tamam çıkın şuradan.
Uyandım lan.
Çıkın şuradan.
Nereden?
Buradan değil, aradan. Arkada bir yerde.
Arkada adam bırakmadım.
Gelin buraya, gelin bu tarafa.
Beni gördün mü? Bak bana.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Evet gel arkamda. Bu tarafa geliyorum.
Gel.
Oğlum zehirlendim lan ben.
<laughs> Gel.
Aa kardeşim benim.
Fazla öldüm.
Merve gel. Devam et.
Ha? Oh be.
Biz buradan şu yukarıya
İpine sallıyorum ki yok ki salmış.
Beni alın.
çıkmamız lazım.
Beni almıyormuş.
Nereye çıkacağız?
<clears throat>
Yanlış yerden tut.
Beni alsın mı?
Yukarıya çıkacağız şuradan.
Tut.
Alsınız gelirdim.
Tut.
Ama çok. Biz bu şekilde çıkamayız.
Tamam.
Item var
Nasıl yapacağım?
Biz yine de
mı sizde bir şey?
Nasıl tutacağım?
Buraya fazla koşturmayın.
Tutamıyorum ki Yasir abi. Sen beni tut yeter.
<laughs> Gel hadi gel.
Ya çıkamıyorum ki Yasir abi.
<laughs> Gel. Gel. Oğlum şu kız beni de alın.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Uyuyun hadi biraz uyuyun.
Ne oluyor?
Aa, yeni levele geldik.
Ayaz gel Ayaz.
Yeni levele geldik. Helal olsun.
Ayaz uyumamız lazım biraz. Hadi ben yatıyorum.
Geliyorum. Nasıl uyuyoruz?
<laughs>
R'ye bas, uyku şey.
R ile R. Ben az önce açlıktan bayıldım ya bak böyle.
Oğlum ben R'ye basınca başka bir şey oluyor.
Basılı tut, gözü dönen şeyi seç. Hadi gidiyoruz.
Aa.
Ya <laughs>
Tam ben ona basınca benim her şeyim alındı.
Ya siz az önceki olayı görmediniz.
Arkadaşlar bu köprü çökebilir bu arada ya. Hep birlikte koşacağız, gelin. Gelin gelin.
Köprüden mi geçeceğiz?
<laughs> Aynen mi?
O zaman sıra sıra geçelim.
Tamam ben önce geçiyorum. Kendimi feda ediyorum.
Tamam.
Hadi.
Ah.
Kayarak.
Önden mi giden, arkadan mı kalan sıkıntı yaşar bilmiyorum ama.
Geliyorum ben de. Gidiyorum. Ben gideceğim bari.
Sırayla gelin, sırayla. Tartmaz.
Sırayla sırayla. Önden. Hiç önden kızlar demedi, gördün mü öküz?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Baba gel.
Arkadaşlar köprüye gelmeyin, sakat. Yukarıya çıkmam lazım benim önce.
Şuradan diğer taraftan çıksan ya.
Kancı yok mu ya?
Abi sen de git.
Yo, ilk önce sen.
Çıkarsın oradan ya. Shift'e bas, shift'e.
Sağ ol canım.
Pandik.
Ay.
Hayır! <laughs>
Abi gelmeyin, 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 gel. Yasin, Yasin.
Yasir abi.
Yasir.
Bakamıyor bir de. Yasir abi.
Yasir cennete gitti herhalde.
Yasir abi.
<laughs> Sırat Köprüsü'nden geçemedi Yasir.
Öldü mü acaba? Ne yapsak?
Ben bir aşağı gidip bakayım
Bak köprü çökecek.
Aşağı gidelim.
kendisine.
Köprü çökecek.
Aşağı inmek zorundayız.
Gidelim gidelim aşağı gidelim.
Evet evet.
Nasıl gideceğiz ki?
Orada.
Kanka bu staminayla inemem ki ben.
Arkada adam bırakmam ben. Az önce seni bırakmadığım gibi Yasir abi de bırakmayacağım.
Ben bu staminayı şeyle gidemem ki, nasıl gideceğiz? Düşerim,
Bak,
Kaka.
düşerim.
beni yapma.
<laughs> Albay.
Bak almaya bak. <laughs>
<laughs> Albayım ya.
Aa! Aa!
<laughs>
Gidiyor. Hah, çok güzel indim bu arada. Ben iniyormuşum ya.
Ya oğlum
Ben tam bir dağcıyım.
Yasir abi hayatta mı?
Yasir benim gibi Sırat Köprüsü'nden geçemeyecek.
Aa öldü.
Aa!
Bence var ya bak. Neredesiniz lan? Bir ben mi kaldım?
Sıfırdan başlasak ya.
Yasin ceset.
Bence başta.
Albay o kadar inmedim ben.
Buradasın.
Orada mıyım?
Aa, kemikleri kalmış. Kemikleri kalmış sadece.
<laughs>
Allah Allah.
Eğer zipnesine bak hala bekliyor.
Ananı sikeyim. O, lan Yasir.
<laughs>
<laughs> Korktum oğlum amına koyayım, ruhummuş. Düşecektim lan, düşeceğim ben de.
Yıldız'ın hoş geldin.
<laughs> Oğlum, seni duyuyorum ben.
Beni nasıl duyuyorsun lan?
<laughs> Duyuyorum, aa, ruh dolaşıyorsun.
Ruhuna fısıldıyorum hayat. <laughs> Beni niye bıraktın?
<laughs>
<laughs> Ruhuna fısıldıyorum.
Kardeşim baştan başlayalım.
<laughs>
Baştan başlayalım.
Yasir'im.
Ayaz.